Göğüste ağrılar, öksürük, uykuda diş gıcırdatma ya da ağızdan salya akıntın mı var? Reflü olmuş olabilirsin. Nedeni ve çözümü nedir? Gelin birlikte öğrenelim. Tüm sorunlar sindirim kaynaklıdır. Eğer mide asidiniz zayıf üretiliyorsa sindirim gerçekleşmez. Bundan dolayı hazımsızlık meydana gelir ve beraberinde gaz, şişkinlik, mide kapağının ayarının bozulması, reflü, gastrit, helikobakter, ülser gibi mide sorunları oluşabilir. Peki ne yapmalıyız? Mide asidi güçlü üretilmeli, fazla sayıdaki zararlı bakteri vücuttan uzaklaştırılmalı, verdikleri hasarlar onarılmalı. Bunun için birbirini tamamlayan çözüm paketi kullanılabilir. Bentonit, kurkuminli bentonit, alkali canlı su ve laktofermin. Beraber kullanıldıklarında vücut alkali hale gelir, savunma mekanizması ve bağışıklık sistemi güçlendirilir, vücudun kendini iyileştirmesi, onarması ve tedavi etmesine yardımcı olunur. Birbirini tamamlayan çözüm paketi ile ilgili detaylı link için yorumlara evet yazmanız yeterlidir. Sorularınız için benimle iletişime geçebilirsiniz.